Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta saklambaç oynuyoruz. Yanımda da arkadaşlar Bayan Doktor'la tabii ki de Sakar var. Hoş geldiniz.
Ben gidiyorum, hadi saklanıyorum.
Ya, aşkım gelsene şuraya, nereye gidiyorsun? Girmedik daha videoya. <laughs> Ya bu ne biçim video girişi böyle ya.
Heyecanlandım ya.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır saklambaç gelmiyordu. Bunun şerefine sizden tam tamına kaç like istiyoruz Keltoş?
beş bin like.
beş bin like bir günde gelirse bölüm iki gelecek o zaman. Bizden size söz.
Hadi bakalım başlayalım, heyecanlandım.
Tamam, şöyle yapacağız şimdi. Kimin ebe olduğunu seçeceğiz.
Bay doktor.
bir iki üç deyince yerden yüksek oynayalım.
<laughs>
Ya hayır ya, ben niye ebe oluyormuşum? Bakın arkadaşlar, burası da ebe yerimiz bu arada. Bugün var ya efsane saklambaç oynayacağız. Kimse kimseyi bulamayacak bence.
Ebesin ebe ebe.
Ben, tamam, ebe olan ben olayım o zaman.
Tamam.
Tamam hadi.
Tamam, ilk ebelediğimi söyleyeyim bak, ebe olur ona göre.
Tamam hadi hadi.
İlk önce onu ebeleyeceğim.
İyi o zaman, hadi bakalım yirmiye kadar sayalım arkadaşlar.
on on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
yirmi fazla.
Saklanın saklanın, bulayım da sizi görün siz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Sağım solum önüm arkam saklanmayan sobe. Aha neredeler? Ana saklanmışlar bile arkadaşlar. Evet bakalım nerede olabilirler. Şöyle önce etrafımıza bakalım. Şu evin içinde olabilir mi birisi? Aha burada biri var. Ana köylüymüş la bu. Aşkım.
Abi.
Burada mı acaba? Değil. Sakar neredesin? Keltoş bulacağım seni. Arkana mı? Aha neredesin lan?
Ne ya arkana bak.
Neredesiniz ya? Allah'ım ya Rabbim, kayboldular sanki, şuna bakın. Arkadaşlar bulmamız lazım. Heh.
Niye niye oraya gittin abi?
Sen benim Sakar, sıcak mı soğuk mu? Hadi söyle bakalım. Yakın mısın değil misin?
Soğuk soğuk.
Soğuk. Aşkım sen neredesin ya? Sıcak mı soğuk mu? Bir şeyler söyle.
Aşkım çok soğuk, ben seni göremiyorum bile.
Oha.
Tarlanın orada ne yapıyorsun?
Tarlanın orada seni arıyorum Sakar, sen neredesin? Allah'ım ya, nereye saklandılar? Şöyle bakalım. Ulan şu yukarıda mısın yoksa? Bekle geliyorum lan Keltoş.
Gel gel abi gel. Yukarı çıkıyorum, dağ taraftayım.
Şöyle bir çıkalım bakalım arkadaşlar, bunlar beni kandırıyor.
Aa gördüm seni. Seni gördüm. <laughs>
Nerede olabilirler? Şuna bakın, hiçbir hareketlilik yok ortada ya, çıldıracağım.
Yukarı çıkma çıkma.
Bir dakika, buradasın. Ha burada kimse yok. Buraya bakalım. Buradasın. Ya nereye saklandınız? Aklımı yiyeceğim şimdi.
Beni görmedi.
Seni görmedim mi? Aha burada bir yerde o zaman. Bekle Meloy, seni bulayım da görsen. Burada olabilir mi?
Bulamazsın ki.
Değil. Allah Allah.
Çok soğuk aşkım.
Ha?
Dibimde bile değilsin.
Burada biri var mı?
Or- orada yokum.
Yok.
Soğuk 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 soğuk.
Abi ya boş boş yürüme ya.
<laughs>
Allah Allah, bu Sakar'la Meloş benimle oyun oynuyor, şuna bakın. Ulan bulmazsam sizi, ben de doktor değilim, görürsünüz siz. Hiç sıcak soğuk da demeyin zaten. Aha burada su var.
Ben soğuk dedim, sen gittin.
Tamam arkadaşlar, bunlar kesin var ya, bakın şuralara buralara gittiler. Kesin burada bir yerde bunlar.
Hiç oralarda oralarda değiliz.
Şöyle bakacağım. Aha taş var.
Ay sıcak.
Aha sıcak dediler. Vallahi burada bir yerdeler. Bulacağım lan sizi, bekleyin.
Buzlukta.
Burada mısın? Hii, Mahmut var. Şuraya bakalım.
Aşkım orta sıcaklıktayım şu an.
Allah Allah.
Önümden geçtin.
Önünden mi geçtim? Aha sen burada bir yerdesin. Allah Allah, neredesiniz ya?
Sıcak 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 çok, çok sıcak.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Lan bu kim? Sobe. Sobe kim bu? Buldum. Sobeleyeceğim. Koş koş koş.
Hayır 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 hayır. Dur.
Buldum buldum buldum. Sobeleyeceğim.
Hayır dur.
Sobe sobe. Meloş'u sobeledik arkadaşlar.
Ebe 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 ebe.
<laughs>
Ya hayır ya.
Sakar nerede? Sakar ipucu ver bana.
Hala konuşuyorlar bak hele ya.
Bilmiyorum, hadi gel birlikte bulalım.
Sakar neredesin? Keltoş çık dışarıya oynayalım. Kel kafalı.
Gidin gidin köye gidin abi. Oh köye gidelim.
Köye gidin diyorsa burada bir yerde.
Aa, nerede bu?
O var ya kesin çok yakında bir yerde, eminim.
Abi buz gibisiniz.
Buz gibi miyiz? Tamam, bu tarafa doğru gidelim.
Şu an.
Aa yaklaşıyorlar. Yavaş yavaş.
Aha.
Gel gel aşkım bu tarafa gel.
Bu tarafa mı? Dur bakayım. Burada da kimse yok.
Aa buz gibi.
Ya.
Abi yeni oraya ne yapıyorsunuz?
Aa, bura.
Aşkım bu tarafta bence ya. Bence bizi kandırıyor.
Suyun içinde olabilir mi?
Baktım baktım yok hiçbir yerde. Ne kadar zormuş.
Ne yapıyorsun ya orada? Abi
Bir lira var mı be abim?
abi orada ne yapıyorsun?
Sakar sıcak mı soğuk mu? Bir şeyler söyle ya.
Abi yanıyor.
Yanıyor mu? Aa burada bir yerde o zaman. Dur bakayım, bunun üstünde misin lan yoksa? Yok.
Ana Meriç abla gidiyor ağaca bakıyor.
Ya neredesin sen?
Allah Allah. Vallahi bulamadım ya.
Aa, gördüm, gördüm.
Hah. Nerede nerede nerede?
Abi sabahtan beri bizi izliyorum
<laughs>
Bu <laughs> Ebeleyeceğim ebeleyeceğim ebeleyeceğim.
Koş koş.
<laughs>
Ben burada ebelerdim abi. Kaç kere ebelerdim ya.
<laughs> Ya.
Ebeleseydin bana ne? Sobe sobe sobe.
Ben ebeledim ben saymam yok.
<laughs>
Tamam, ben ilk önce ebelendim, ben sayıyorum hadi.
Abi nasıl görmedin lan?
Arkadaşlar vallahi gözükmüyor Keltoş.
İki saat oradayız ya.
İstersen izleyicilere sor. Arkadaşlar çok eğlenceli bu. Hadi bakalım. İkinci tura başlıyoruz. Meloş ebe. Hadi bakayım dön arkana.
Evet başlıyorum.
Puh.
Allah.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi bir yere saklanmamız lazım.
Aşkım. Vurma. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ha, burada saklansam ne olur? Durun bakalım. Şöyle yapsam. <laughs> Dur bakayım. Hop. Oo, beni burada kesinlikle bulamaz. <laughs> Dur bakalım. Şöyle yapsam. Böyle bulur ya. Böyle. Belli oluyor mu ki? Oluyor, belli oluyor. Nereye gidebilirim?
Sağım, solum, önüm, arkam, ebe, saklanmaya, sebe. Aa geliyorum. Kaçın.
Allah. Beni bulamaz ki.
Nereye gittiniz?
Beni bulamaz ki. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Beni bulursa var ya hapı
Nereye gittiniz?
Meriç abla yine bakma bakma Meriç abla.
yuttuk valla. Allah.
Sıcak mı soğuk mu Sakar?
Yanıyor yanıyor.
Yanıyor mu? Burada mısın?
Soğuk aşkım, buz gibi buz gibi. Daha sen beni bulamazsın. <laughs>
Sakar.
Meriç abla ne yapıyorsun orada Meriç abla?
Allah. Şşş.
Neredesiniz be?
Aha önümden geçti. <laughs>
Aha burada biri var. Burada biri var. Burada biri.
Aa Sakar'ı buldu. Oha Sakar da buradaymış. <laughs>
Ebe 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 söbe söbe söbe. <laughs>
Ben Abi şey yerini biliyorum.
Ya sus Sakar ya, yerimi bilmiyorum, konuşma.
Sakar'ı sakar. Aşkım sıcak mı soğuk mu?
Aşkım şu anda bayağı bir sıcak gibi. <laughs> Bayağı sıcak gibi, böyle yanıyor gibi, soğuk gibi.
Sıcak mı?
Ben söylemem, ben söylemem. Ben biliyorum.
Soğuk mu sıcak mı aşkım? Soğuk so- uzak oluyor, sıcak yakın oluyor.
Aşkım topraklara iyi bak, bak aşağı doğru bak. Tepeye çıktı bak ya.
Neredesin?
Allah, kuş bakışı bakıyor bir de.
Neredesin?
<laughs> Beni bulamaz var ya, iki saat arası bulamaz.
Sıcak mı soğuk mu? Sıcak mı soğuk mu? Sıcak mı soğuk mu?
Alev gibi yanıyor yanıyor. Allah çık hadi. Ha, geldi. <laughs> Sobe sobe sobe.
Sobe, sobe, sobe. Ben dokundum, ben
Ya.
<laughs>
dokundum, ben dokundum, ben dokundum. Git buradan.
Hayır ya, dur bir dakika, Sakar gördü. İlk kim sobeledi Sakar?
He.
<laughs> Ben sobeledim.
Yalan söyleme Sakar.
<laughs>
Ebe benim zaten, çıkın ya.
Evet şimdi sıra Keltoş'ta.
Tamam hadi.
Aşkım gel gel gel.
Hı.
Gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, on, otuz,
üç deyince şaplak vuracağız, gel. Kel kafasına. bir, iki, üç. <laughs>
Ben gidiyorum.
Ulan Keltoş, öyle bir saklanacağım ki beni hiç bulamayacaksın.
iki,
Şimdi şunu alalım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
<laughs> Ya da bunu olmasam mı ya? Allah.
Beni öldürseler bulamaz.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmaya sobe.
Beni bulamaz.
Allah. Koş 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 koş. Tamam, burada bizi göremez.
Neredesiniz? Soğuk mu sıcak mı? Söyleyin, söyleyin.
Aha. Ee, buz gibi buz gibi Sakar, buz gibi.
Buz gibi mi?
<laughs> Kim?
Buz buz.
Aha burası olur. Aha vallahi burası olur.
Suyun içinde var mı?
Hop şöyle. Allah.
Tamam, burada yok. Söyleyin ya, söyleyin, alo.
Sakar sen var ya iki gün arasan beni bulamazsın şu an. Aha ne oldu? Lan. Lan. Lan nasıl gördün? Hayır. Ya hayır, yürü git, hile var bunda ya. Baktın sen, saymıyorum saymıyorum.
Abi niye niye bulduğumu söyleyeyim mi? Abi şey neydi? <laughs> Kaktüse neydi?
Kaktüse deyip de Allah'ım ya, böyle bir şey olamaz. Hayır ya, hayır, saymıyorum ben bunu ya.
Ne? Tamam tamam hadi sayma, hadi geç geç, bir daha bir daha.
Tamam bir on saniye daha say, olur mu?
Tamam. Bir.
Hayır ama haksızlık olmaz.
Olsun olsun.
Aşkım hemen buldu ya, öyle şey mi olur?
Ama değdi ya. Kaktüse neydi? Hemen buldum. <laughs>
Öyle hop.
Sakar beni bulamaz ki.
Aha.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Say say say.
Benim arkam sağım solum sobe. Saklanmayan sobe. Bu sefer ebelerim valla.
Hadi bakayım, beni bulursan helal olsun sana Keltoş.
Hmm.
<laughs> Oo.
İlk önce bakmam gereken yerler var, bir dakika.
Keltoş nereye gidiyorsun öyle ya?
Şöyle. Ağaçların üstüne bakacağım.
<laughs>
Ağaçların üstüne saklanmış olabilir.
Yo Sakar şu an var ya yanıyor yanıyor, deli gibi yanıyor.
Şöyle.
Ee, sıcak.
Kim yanıyor?
Bayağı sıcak bayağı. <laughs>
Sıcak.
Ben de sıcağım.
Sıcak.
Şuna bakın ne yapıyor arkadaşlar, bakın bakın zıplayıp duruyor.
Soğuk.
<laughs>
Dur dur, ağaçların üstünde bir şey var mı? Dur dur. Siyah dediğine göre ağaçlarda bir yerde. Dur.
Yo hiç de açtı falan değil.
Sakar ya hadi arasana bizi, iki saattir aynı yerde duruyorsun ha. Aha geliyor.
Soğuk soğuk buz gibi oldu. Oh.
<laughs>
Söyleyin söyleyin söyleyin. Sıcak mı? Sıcak mı?
Soğuk buz gibi buz gibi.
Bana çok soğuk. Bana çok soğuksun.
Bana da çok soğuksun, buz gibi.
<laughs>
Lan nasıl gördün? Ya.
Ya of ya of ya of ya, nasıl buldu beni ya?
Abi çok kolay yerlere saklanıyorsun, görünüyor.
Ulan Sakar sen görürsün diye herhal. Neyse. Ya hadi gel Meloş'u bulalım.
Dur Meloş ablaya bulacağım dur.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Meloş
Soğuk.
Ben Meloş şuraya geldiğinde sıcak demişti.
neredesin?
Burada sıcak dedi.
Sıcak, sıcak.
Burada sıcak dedi. Burada sıcak dedi. Bir dakika.
Aha, bu var ya kesin yaprak falan oldu bak, ben sana söyleyeyim, saklanıyor şu an.
Ya ben de sana dedim ya işte.
Soğuk, soğuk, soğuk. Sıcaklıyor gibiyim.
Ana burada da yok. Allah arkadaşlar vallahi var ya Meloş'u bulması da ayrı bir dert ya.
Aa sıcak.
Kime sıcak?
Sıcak mı?
Sıcak. Vallahi yanımda birileri geziyor. Kim olduğunu göremiyorum. <laughs>
Tamam Sakar burada bir yerde, burada bir yerde.
Soğuk, soğuk, soğuk.
Bu sıcak mı?
Dur bakalım.
Dur.
Aha suyun içinde olmasın? Değil. Bir dakika, kuyu vardı burada bir tane. Burada da yok.
Ee, soğuk.
Dur bakayım.
Sen bizi görüyor musun?
Evde de değil.
Ee, ben sizi az buçuk görüyorum.
Aha kesin burada, kesin burada. Ana burada da değil.
Beni görüyor musun? Beni görüyor musun?
on saniye sonra beni bulmazsanız tekrar ebe olursun Sakar.
Ben olmam abi soruyor. Ben eve dedim abi.
Ya ben ebe olacağım.
Soğuk, ay sıcak.
Aha sıcak dedi.
Sıcak gibi.
Kime sıcak, kime sıcak?
Kim, ben mi ben mi?
Sakar.
Sakar nerede? Sakar neredesin Keltoş?
Buradayım buradayım dur.
Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk.
Başım döndü ya. Sabahtır dönüp duruyoruz. Saklanma çok eğlenceli arkadaşlar. <laughs>
Sıcakımsı gibi.
Sıcağımsı mı? Aha o burada bir yerde o zaman.
<laughs> Beni bulamazsınız.
Bir dakika.
Ay sıcak aşkım.
Dur dur dur, burada bir yerde Sakar, burada bir yerde. Vallahi burada bir yerde.
Nerede bir dakika dur. Neredesin abi?
Burada bir yerde. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Görmüyorlar.
Yorumlara yazın.
Görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz. <laughs>
Dur lan.
Kahkaha atıyor. Bir dakika. Bunun arasına falan mı girdi?
Soğuk. <chuckles> Az önce çok sıcaktı. Bir, biraz soğudum.
Ha bu tarafa.
Ha, sıcak. Sıcak.
Sakar. Aa buldum. Buldum suyun içinde.
Ya buradaymış ya.
Buldum. Gel buraya gel. Buldum.
Abi git ebelesene abi.
<laughs> Ebelemeye gidiyorum. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bulamıyorduk az kalsın. Vallahi billahi ne kadar zormuş.
Sudan çıkamadım.
<laughs> Sobe.
Lan su dedim buralara, ben suya bakıyorum, suda yok.
<chuckles>
Ama gerçekten çok iyi saklandı arkadaşlar, değil mi?
Neyse abi sıra bende, hadi geç geç.
Yorumlara yazın. Hadi sayayım.
Abi geç geç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Yavaş say be.
Yavaş, ben o kadar hızlı saymadım.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve bitti.
Aşkım yavaş. Oo.
yirmi.
Be bekle bekle hayır dur.
Sağım, solum, önüm, arkam, saklanmayan sobe. Aha döndüm valla. Ee, ee nerede bunlar?
Ee,
Hiçbiriniz yoksunuz. Aha burada mısın lan?
ben çok güzel kamufle oldum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Lan bakayım. <laughs> Sobe sobe. Hayır Sakar, öyle bir şey yok. Vallahi billahi gördüm seni.
Ben sana verdim, ben sana verdim.
<laughs> Dur bakalım, dur, sıra Meloş'ta. Meloş'u da bulacağız. Gel hadi yardım et.
Ben sana vermiştim ama.
Ya Sakar yürü git, çok yakına saklanmışsın.
Ya ben yasaklamadım ki, hızlı saydım.
Ben bilmem, bir dahakini öğren. Sana ders olsun. <laughs> Meloş nerede bak, kesin burada bir yerde.
Çok soğuk, çok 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 buz buz.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Kuma mı saklandın diyeceğim, yok burada yok.
Ben söylemeyeceğim, ben biliyorum abi.
Şöyle bakalım. Aha suyun içinde.
Sıcak.
Suyun içinde. Değil.
Yo soğuk.
Allah Allah, nerede bu ya? Dur bakalım.
O sıcak yeri dediği yere git.
Burada da yok ya. Sakar bu taraflarda değil bence bu sefer.
Abi ben biliyorum biliyorum.
Git lan.
Aa lan lan buldum. Buldum. Aa, burada kaktüse dönüşmüş. <laughs> Ben seni bulamam mı sandın he? Sakar koş, sobele koş.
Abi ben ilk başta burada, ben niye sobeleyim, sen ebeleyeceğim, koş.
Ya Sakar ne alaka, sobelesene işte ya. Al sobe.
Sebe sebe sebe.
Yürü git, nasıl buldum seni ama. <laughs>
Ay kolay saklandım ama suda bulamadınız.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi de Sakar sobe. Size daha fazla böyle saklambaç videosu istiyorsanız ve konuk olmasını istiyorsanız yorumlar kısmına arkadaşlar videoya gelmek istiyorum yazın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Hadi bakayım. Hii, sayıyor manyak, vallahi sayıyor. Ha, bir dakika. Ha, bu sefer saklanacağım. Hadi bakayım.
Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan sobe.
Aha. Beni var ya bu sefer imkansız ya, bulamaz bence beni. Vallahi şöyle Allah hop.
Neredesiniz abi?
Hop. Oha.
Soğuk.
<laughs> Beni var ya akşama kadar ararsan bulamazsın Sakar. <laughs>
Soğuk soğuk Sakar çok soğuk.
Allah buraya doğru geldi. Buz gibi, buz gibi.
Buz gibi mi?
Vallahi buz gibi Sakar. Hiçbir şey gözükmüyor. Nerede?
Allah Allah.
Allah hala gitmedi. Psikopat manyak, gitsene la başımdan.
Bana çok uzaksın Sakar.
Koşsam saklansam.
Aa, gördüm. Soğuk, sıcak, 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 sıcak.
Arkadaşlar ben bir şey yapacağım.
Sıcak, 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 sıcak.
Hadi git oradan, git oradan, git oradan. Aha gitti. Koş suya, koş suya, koş suya.
<laughs>
Aha.
Gel buraya. Aa, suya düştüm.
Hadi ya, beni de bulsanız iki saattir sizi bekliyorum burada.
Tamam tamam, seni de bulacağım şimdi.
Aynen aynen, inşallah bulursun Sakar. Akşama kadar ara beni.
Aşkım sıcak mı soğuk mu?
<laughs> Allah. Lan boğuluyorum.
Sıcak mı soğuk mu?
Sıcak mı soğuk mu?
Soğuk soğuk buz gibi. Şöyle hop kaç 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 kaç.
Aa, <laughs> bu ne?
Ya hayır ya, gördüler ya. <laughs> Ya arkadaşlar boğuldum ya. Vallahi boğuldum ya.
Geç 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 geç.
Bende sıra.
Neyse aşkım, hadi sıra sende. Hemen saklanmam lazım. Bu sefer neye dönüşsem?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ha, bu çok güzel olacak.
Sağım, solum, önüm, arkam, sobe.
Hadi bakalım, beni bulursan harbiden ödül vereceğim sana bu sefer.
Bakayım.
Aşkım buz gibi ya, buz gibi ya.
Neredesiniz?
<laughs> Sıcak, sıcaklıyor birazcık. Kan nerede?
Neredesin?
Allah, Sakar'ı da göremiyorum. Aşkım biraz sıcak gibi. Soğuk buz gibi oldu. Hala buz gibi, hala buz gibi.
Allah Allah.
Benim yakınlarımda kimse yok, kimse yok.
Nereye gidiyorsun? Benim de yakınımda değil, bayağı uzamda ya. <laughs> Aşkım o tarafta değiliz bence.
Sıcak.
Valla.
Sıcak mı?
Soğuk, soğuk, soğuk.
Görmüyorum, hiç görmüyorum.
Soğuk, ılık, ılık. Sıcak birazcık. Bayağı bir sıcak şu anda. <laughs> Ya hala bulamadı mı?
Sıcak mı? Aa gördüm. Şu kim?
Hala bulamadı beni. Lan, lan, hayır, hayır, hayır.
<chuckles>
Aşkım dur, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ebe!
Ah, ebeledim, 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 ebeledim.
<chuckles> Ben ebeledim, ben ebeledim, ebeledim.
<laughs> Ben ebeledim. Ya of, tamam ya, öyle olsun.
Hadi beni bulun.
<chuckles>
Evet, şimdi sıra Keltoş'u bulmakta.
Sıcak mı soğuk mu?
Sıcak mı soğuk mu Keltoş?
Ben hiçbir şey görmüyorum. Hiç görmüyorum şu an sizi, hiç.
Şu an.
Nasıl görmüyorsun bizi, öyle şey olmaz ya.
Soğuk diyeyim, tamam soğuk, hiç görmüyorum.
Hiç görmüyor, soğuk diyor.
Bak bakayım.
Bence var ya bu kesin köye saklandı. Ben köye gidiyorum.
Yok köyde değilim, onu söyleyeyim, köyde değilim.
Tamam. O zaman çöl tarafına gitti. Kesin burada bir yerde arkadaşlar.
Yok tamam çölde de değilim, onu da söyleyeyim bak. Bunu bulmak çok zor.
Bulmamız çok zormuş. Nerede olabilir ki ya? Şöyle bir daha arayalım.
Allah Allah.
Çölde de değil.
Yukarı mı çıktı acaba? Gel bakayım aşkım.
Aa, olabilir. Yukarıdasın sen Keltoş.
Yok yukarıda da değilim.
Lan yer yarıldı da
Yalan söyleme.
Vallahi değilim.
içine mi girdin arkadaş?
Bak değilim, yemin edebilirim.
Madende misin?
Yemin ederim ki yerin altında şeyin değilim, yukarıda değilim.
Bu blok niye kırık? Bir dakika, burada bir şeyler yapmış bu.
Şu an hiç görmüyorum size, o kadar söyleyeyim.
Hiç bizi görmüyorsa bir dakika.
Allah Allah.
Kuyunun içine mi girdin lan yoksa?
Yok kuyuda da değilim. Ben şu an söyleyeyim mi? Toprağım ben.
Toprakmış. Allah arkadaşlar, hem toprak hem bizi görmüyor.
Toprak mısın?
Şimdi şuralara bakalım. Burada saklanabileceği bir yer. Soğuk mu sıcak mı?
Buz gibi.
Buz gibi mi? Nasıl ya?
Hiç görmüyorum.
Ama öyle olmaz ki Keltoş, birazcık info ver bize.
Tamam o zaman şöyle bakayım biraz dur. Ee, buz gibi hiç... Neredesiniz lan? Ana ne yapıyorsunuz orada?
Ya biz seni... Ha, bizi görüyorsa tamam. Ha, burada bir yerde mi la yoksa, dur bakalım.
Neredesin Sakarya?
Abi ne yapıyorsun orada? İneğin yanında ne geziyorsun öyle ya? Abi biraz sıcakladın gibi az bir çocuk.
İneğin yanında seni arıyorum. Haha, burada bir yerdesin sen.
Uzaklaştı, soğuk soğuk soğuk. Meriç abla buz gibi.
Aşkım neredesin?
Daha doğru tırmanıyorum da burada yok ama.
Abi buz gibisin.
Buz gibiyim. He, o zaman bir dakika.
<coughs>
Şimdi bu tarafta olabilir misin?
Meriç abla biraz yaklaşıyor. Meriç abla birazcık sıcak, çok az.
Çok azıcık sıcak dediğine göre.
Meriç abla biraz sıcak.
Ah!
Sakar.
Aşkım.
Abi sen ne yapıyorsun? Bu abi yanıyorsun sen.
Ben yanıyorum tabii ya. Bu kim? Bu kim?
Aşkım beni kurtar.
<laughs>
Ama bir şey diyeceğim, bulamazsınız zaten söylemesen.
Ben beni kurtarın, yere düştüm.
Oh, ebeliyorum.
Aha. Aşkım.
Sakar aşağı yardım edin.
Oha, ne işin var orada? Sandık da var orada. O ne öyle?
Bilmiyorum, buraya düştüm.
Ebeledim.
Dur geliyorum. Hayır. Şimdi beraber düştük.
Aşkım ya. Aa, ne yapacağız? <chuckles> O ne orada?
Lan Keltoş.
<laughs> Ya Sakar ya.
<laughs> Arkadaşlar sandık bulduk ama Sakar gel şu
<chuckles>
Abi, abi öldürüyor mu sizi?
sandığı aç. Hayır hayır hayır, lav dökeyim deme sakın.
Hayır Sakar ya, gel kurtar bizi.
Niye kurtarayım Allah Allah?
Manyak psikopat. Aşkım lav dökerse yanarız burada. <laughs>
Dökme lan falan.
Abi, hadi size Ceza olsun bak sizlere blok vereceğim. <laughs>
Şuna bak, ben dışarı bir çıkayım sana belayı göstereceğim.
Al bakalım. Hadi görüşürüz abi.
Aşkım, aşkım. Ee, gel köşeye gel, köşeye gel, yanıma gel.
Ya öleceğiz.
Bloğun içine gir.
Öleceksiniz. Öleceksiniz.
Bir dakika.
Nasıl aşkım ölürüz.
Hayır, hayır. İşte bu. Ulan Keltoş.
Ya
Arkadaşlar bizi buraya hapsetti bu manyak. Ben buradan bir çıkayım, seninle görüşeceğim oğlum.
Oo. Şöyle lav atacağım full. Oo, şurayı da atayım.
Aşkım ya şuna bak nasıl eğleniyor. Ben buradan bir çıkayım.
buradan çıkarsam seni döveceğim.
Görüşeceğiz. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün de sizlerle birlikte saklambaç oynadık. Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın canım ailem. Hadi görüşürüz. Sen dur dur.
Hadi bay bay. Sakar.
Gel aşkım gel. Gel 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 gel. Şöyle hop, ben şuradan bir merdiven yapayım, görüşeceğiz.
Aşkım ben burada kaldım.
Gel aşkım gel aşkım gel aşkım gel, çıkıyoruz çıkıyoruz gel.
Geldim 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 geldim.
Hop şuraya saklanayım da beni bulamasınlar.